Bugünkü adıyla
Bu orijinali mi? 2014 vallahi izlerim ha, özledim biraz küfür. Arkadaşlar küfürlü video açacağım, hem de öyle böyle küfürlü değil. Hani 2014 küfür seviyesi bak.
Çorum'un Osman'ın da
Ama en iyi yerini açacağım.
dedir.
Çok seviyorum bu videoyu ya.
Selamun aleyküm Bilal emmi.
Aleyküm selam Hıdır.
<laughs> Koyayım ya. Bir dakika. Aleykümselam Kadir.
Nasılsın?
İyi
Şampuan konusunda önemli bilginiz varsa durun bir şunu bizim.
dik, iyi olsun be emmi. Sende ne var ne yok. Çoluk çocuk nasıl inşallah?
Niye geldin la buraya?
Torpaklar için tabii ki emmi. Neye geleyim ki başka yapmayalım. Seve seve verme. Kalaba mı?
Hiç ben toprak moprak vermem sana.
<laughs>
Benden hiçbir sikim alamam.
Seve seve vermezsen sike sike vereceğim. Arkamda duran baba yiğitleri görüyor musun sen? Adamın anasını sikerler vallahi.
Kalabalık olabilirsiniz.
Ney ney? Kalaba mı?
Hamza!
Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak.
Süleyman!
Götü yemedi Allah'ım Süleyman'ın. Ne oldu?
Aceleniz ne? Bir bekleyin. Gelecek.
Ah sikimi görür.
Artı 18 kısım biliyorum.
Abi Süleyman'ın işi var biraz.
Ne işi lan?
Karaya gitmiş abi kendisi.
Bir dakika durun. Şurada bir meme göt bir şeyler gözüküyor. Bir dakika. <laughs> Sesi dinleyin.
Ananı sikeyim. Kötü Süleyman'ı görüyor musun lan? Atmış karıya amına koyayım. Vurmuş mala. Kabak çiçeği gibi de götleri görünüyor ya. Vay amına koyayım.
Karaya gitmiş
<laughs> Durun şurayı izleyin. Buradan bir şey olmaz.
abi kendisi.
Ananı sikeyim. Kötü Süleyman'ı görüyor musun lan? Atmış karıya amına koyayım. Vurmuş mala. Kabak çiçeği gibi de götleri görünüyor ya. Vay amına koyayım. Biz ne zaman çıkacaksak?
<laughs>
Kimsin la bebek? Sikim ağrıyor ya. Nasıl siktiysem karıyı.
Beni Bilal emmi gönderdi.
Tövbe tövbe ya.
Derhal seni yanında görmek istiyormuş abi. Bek sinirliydi abi valla.
Heh.
Ya Süleyman abi sen ne kadar sikici bir adamsın ya. Abi sikilecek amcık bırakmadın ya.
Bütün
Şimdi mesela ne kadar çirkin geliyor değil mi? Eskiden bunlara götümüzle gülüyorduk. Ay, yadırganmıyordu bile yani. Şimdi böyle ay ay oluyoruz.
sülalen böyleymiş abi galiba.
Özellikle de dedem bek sikicidir benim.
Süleyman abi vallahi karizmana hastayım abi ya. Ama herkes bu sanattan anlamıyor değil mi?
Büyüyünce sen de sikersin yeğen. Silo, silo, silo. <laughs> Neredesin lan? Kenan Hacı. Hı? İki tane karı vardı. Anca bitti işim.
Süleyman. Gelin bu işten vazgeçek. Telef olmasın bunca baba yiğit Süleyman. Hem sen ayı boğan gibi adamla nasıl mücadele edeceksin Süleyman? Amına kor vallahi.
Kılıç kuşananındır emmi. Çekil yolumdan. Bir ananı sikeyim de gör. Ay oğlu ayının oğlu. Amına koymaya geliyorum ha. Siki tuttular gayrı amına koyayım. Sikecek aha anasını. Hadi.
Destekleyin beni.
Destekleyin beni.
Destek istiyorum sizden.
Destek istiyorum sizden. Ya Allah! Destur!
Küfürbaz Aydo. Ha.
Aha anasını siktim vallahi.
Yanıyor.
Aa! Aa! Oy! Sülo! Sülo! Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Sarıların sülo derler bana bu topraklarda.
Sarıların mı? Sarıların sülo sen misin? Bileydim vallahi dövüştürmezdim sizi. Şunu al. Al oğlum çekinme.
Asa senin olsun dayı. Götüne sokarsın.
Götü de bek kalkmış pezevengin yav. Çorum ile Sungurlu'nun arası arası.
Sungurlu, Çorum.
Sungurlu Çorum. Böyle salak salak bunlara gülüyorduk işte. Sertaç bir tane oyun atmış.